Merhaba arkadaşlar, bugün başladı gördüğünüz gibi konumuz ekonomi. Bu arada yüz yetmiş beş abone için teşekkürler. Haydi bekletmeden sizi videomuza geçelim.
Çuvalla para verir, gene de alır.
Sen milyar.
Para basmakla adam adam olsaydı, darphane müdürünün türbesine nur yağardı demiş.
Kaç para lan?
Şey demiş Napolyon, para para para. İnsanlar öldürülür onun uğruna. Servetin ulaşsa da yüz milyonlara, kefeninin cebine sığmaz bir tek lira.
Paradan önce insanlar para yerine tuz, deniz kabuğu, taş ve gıda gibi maddeler kullanırdı. Para ilk dönemlerde Lidyalılar tarafından çeşitli madenler yontarak oluşturulur. Fakat ilk paraların bir sıkıntısı vardı. Çok ağırdılar. Bu yüzden Çinliler deriden ilk banknot parayı yaparlar. Fakat deri o dönemlerde pahalıdır. Bu yüzden kağıt kullanırlar. Bu sırada batıda deniz kabuğu ve tuz kullanılıyordu. Hatta İngilizce'de salary kelimesi salt'tan türer. Para takas için kullanılırdı. Bu sayede kral yolu, ipek ve baharat yolu gibi ticaret yolları ortaya çıktı. Arkadaşlar video bitti. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Esen kalın, hoşça kalın.